Merhaba arkadaşlar. Bugün biri bana o zaman sen de benim kanalımı tanıt demiş. Onunla konuşuyordum yorumlarda. Ben ona tanıtmasını istedim. Böyle bir kanalı var. Ben de like at ve kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk başta şunu izlerim.
Eski zamanlarda daha iyiydi ya.
Bu aslında
Sana git. Telefon paramparçık oldu.
arkadaşlar aslında aslında dede konuşmuyor.
Ah bunu da koy. Kır
Dede konuşmuyor. Şey konuşuyor. Bu adam.
telefonu ya. Hadi lan. Emin misin abi bak. iki üç T L boşuna verme. Verme. Koy lan koy. Hadi. Telefonu böyle yapacaksın işte.
Bu video size. Bir de arkadaşıma kron çıkınca ben diye bir videosu var. Arkadaşıma kron çıkınca ben. Ben.
Altı yazıyor.
Bakın arkadaşlar böyle bir video bu da. Civcivim öldü var. Ben onunla kavga ediyordum arkadaşlar ama artık etmiyorum. Bakın. Gördüm. Şimdi bize bir şey yapmış ya bak. Ama bak dur.
Eski zamanlarda daha iyiydi ya. Sana git. Telefon paramparçık oldu.
Bak şimdi.
Kim? Telefon bir işe yaramıyor. iki yüz T L'yi boşuna verdik. Oradan birisini arıyorum. Yok, çekmiyor abi. Olmuyor işte. Bak şu arkadaşı arayayım. Hiçbir şey olmuyor ya. Bakma. E işte böyle bıktım. Al. O zaman bu bunun için.
E nasıl Allah.
iki yüz T L boşuna var. Al. Oğlum bak. Görüyorum. Hiçbir şey işe yaramıyor. O zaman çöpe uçsun. iki yüz T L'yi boşuna verdi. Ya bıktım ben bu telefonlardan, bıktım. Telefon yapacaksanız düzgün yapın ya. Bir arama bile yapamıyorum. Birisini arayamıyorum. Bıktım artık ya. Allah'ım ya. Bir daha da beni sinir etmeyin. Normal telefon yapın ya. Eski zamanlarda daha iyiydi ya. Sana git. Telefon paramparçık oldu.
Ah bunu da koy. Kır şu telefonu ya. Hadi lan. Emin misin abi bak. iki üç T L boşuna verme. Verme. Koy lan koy. Hadi. Telefonu böyle yapacaksın işte hadi. Evet. Ah, kalbi de kırdık yani. Yani şu an uçurtmadan açış. Aynen. Hı hı. Bıktım bu telefonlardan, yemin ederim bıktım ya. Evet evet şu an onu bağladık. Sen ne yapıyorsun ya, telefonu iki yüz T L boşuna mı verdin? Ya sana ya. Ha bak da uçuyor dönüyor. Kıracağımızı bilmiyorum. Hadi. Kurun şunu. Kırıyoruz. Hadi kapat. Hadi. Dur bak bana. Ya kar ya bırak ya. Hadi sus kapat. Sen Allah belanı vermesin. Evet telefonu attık. Yani abi iki yüz T L'yi boşuna verdi. Yani iyi bir taneydi yani, adam bayağı bir sinirlenmiş telefona ya.
Arkadaşlar kanalı böyle bir şey. Bay bay.